Şimdi ucunu alıyoruz. Yine iyice açılsın diye. Dalaştırma diyoruz biz bu işleme.
Evet.
Şimdi burada bir karışık bir durum var. Burada ne yapabiliriz? Bunlardan birini alsak mı almasak mı diye düşünüyoruz ama
Güzel de görünüyor ama. Şöyle yok.
beklesinler. Şunun da ortadakini alalım.
Evet.
Ağacımız daha yukarı gitmesin. Bunların aslında çok önceden yapılması lazımmış ama bak üstteki dalları da uçtan vuruyorum. Şunu da alsam daha güzel olacak. Şu şekilde güzel oldu.
Şu karşıya geçelim hocam.
Evet. Bunu da yine içe gelen dalı alıyorum.
Üçe.
Gördünüz mü? Ne yaptık? Dalları açtırdık. Şunu da alırsak şundan ucunu vuralım.
Evet.
Tamamdır.
Şu.
Şunu alalım. Şunu açtıralım.
Adam da kesmeyi seviyor ya.
Şöyle. Şöyle yapalım. Tamam. Süper. Şunu da